Ördek oradaymış. Şimdi ben kapatıyorum gözümü, sen sakla. Sakla şimdi.
Mavi.
Kızım söylemesene. Bir daha sakla. Tamam sakla, başkasının altına koy. Kapattım gözümü, başkasının altına koy. Tamam, tamam mı? Tamam. Bulayım şimdi hangisinde? Acaba hangisinde? Ördek nerede?
Tata.
Kızım söylemesene. Tamam dur. Kapattım, sakla. Sakla hadi. Nisa ördeği sakla hadi. Şşt. Ördeği sakla. Kapattım gözümü, sakla hadi. Tamam. Açayım mı gözümü? Tamam açtım. Acaba ördek nerede?
Paşa.
Kız beyaz. <laughs> Niye söylüyorsun Nisa?
Paşa.
Beyaz.
Mavi.
Bu yeşil.
Nerede?
Sarı.
Nane.
Kırmızı.
Nane. Papa.
Pembe.
Me. Mavi.
Beyaz.
Mavi.
Sayalım mı hadi? Say hadi. Oo, say.
Ma.
Portakalı soydum.
Bir. Mavi.
Başucuma koy.
Yo.
Yok. Bence beyazda galiba. Buradaymış. Kırmızıda mı? Aa, ördek buradaymış. Kimin ördeği bu?
Mini.
Senin mi? Kim aldı bunu sana?
Anne.
Anne aldı. Hadi ben şimdi gözlerimi kapatayım. Sen bunu sakla ama nereye koyduğunu söyleme, tamam mı? Hadi kapattım gözümü, sakla. Açayım mı?
Acı.
Açtım. Nerede acaba?
Anne.
Kız söylemesene. <laughs>